Hepinize selamlar, ben Kerem. Arkadaşlar bugün başkanı gördüğünüz üzere Minecraft'ta arkadaşlarımla oynadığım sunucuda hepsinden önce gidip Elytra alacağım. Evet, umarım başarabiliriz çünkü e, daha önce ben hiç Game Mode'dan item almadan ejderhayı kesmedim. Umarım gidip ejderhayı kesmeyi başarabilirim. <laughs> Şimdi böyle bir şey yapacağız. Ee, bana Ender incisi ve Blaze toz lazım. Ee, arkadaş bana Nether kalesinin koordinatını atmış ama dünyanın koordinatını mı atmış yoksa Nether'daki koordinatı mı atmış? Evet, şimdi Nether'dayız. Koordinat olarak şöyle bir sıkıntı var. Normal dünyadaki koordinat attıysa okey, yakınız. Nether'dakini denemek istiyorum. O yüzden Nether'dan gideceğim. Bir dakika. Çıktım da ben buradan. Abi sakin ol abi. Abi vallahi sakin ol bir dakika. Şimdi şurada aşağı atlarsam hiç büyü müyü bir şey de yok. Yani tüy düşüşüm de yok. E, atladığım zaman direkt ölüyorum. Şimdi eğer dediği koordinatlar okeyse şu şekilde gitmem gerekiyor benim. Aha, mavi biyom. Şimdi Nether Kalesi'nden önce şuraya gidip Enderman'lerle uğraşırsak çok daha iyi olur. Çünkü bir daha burayı bulamazsam sıkıntı. on altı tane gözle kurtarabileceğimi düşünüyorum ama İnşallah öyle olur. Faca tufaca Enderman. İşte bu, let's go. İşte bu, geldik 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 geldik, kaleye geldik, kaleye geldik arkadaşlar, kaleye geldik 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 geldik. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Sandığı koordinatı verdiğine göre toplamıştır ama. Evet, toplamış. Şaşırdık mı? Hayır. Ulan bir umutla açıyorum ama bizim arkadaş toplamıştır. Hazır bir aksiyona girmeden önce bir suyumu içeyim. Ha bu arada suyumu içeyim dedim de ben bunu Ramazan'dan önce çekiyorum. Ya bu videoyu çektiğim günün ertesi günü Ramazan. Blaze'ler nerede? Blaze'ler nerede? Blaze'ler nerede? Abi de iskelet. Abi Blaze'ler nerede ya? Bu arada yayımızı burada bile kullanmamız gerekebilir yani. Aha, Blaze. İşte bu. İlk parçamızı aldık. Yemek yeseydim keşke. Ulan oraya açık bırakmışım.
O tabi kendine. Canımı fullleyeyim ha. Burası çok kalabalık oldu şu anda, bir dakika. Hadi Kerem. Buraya kadar geldin. Buradan sonrasını yaparsın aslanım. Hadi. Hadi Kerem. Hadi Kerem yaparsın. Aa, burası açık. Hayırlı işler. Ne ölmesi ya? Bayılmışım arkadaş. Bir şey yok. Aha, Tsubasa oyuna girdi. Evet, arkadaşlarım geldiğine göre <laughs> onlardan set isteyeceğim. Çünkü setim yok, kalmadı. Gel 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 gel. Evet, şimdi üç kişi daha kolay olacak. Böyle bayağı gideceğiz anladığım kadarıyla. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar oynadığımız sunucuda T P serbest, onu da belirteyim. Yani öyle dur. Nereye gitti oğlum gidiyor? Orada Nether portalı var. Yok bir şey. Ee, bir şey yok. İkinci bir altın elmayı buldum arkadaşlar. Aha. Geriye götürüyor. Kas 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 kas. Koordinat alayım bu arada, ölürsem giderim yere. Öleceğiz. Ha, buldum sonunda. Ya abi ben on beş tane şey yapıp var mı? Koy bakayım. Ha, varmış harbi. Aha geldik. Direkt kulelere çıkıp abi. Bitirelim biz bu işi. Ejderha ben geldim.
Ya. Ne saçma lan, envanter koruma vardı. Geri kalan eşyalar ne oldu? Kılıçla baltam mesela nerede şu anda? Yukarıda mı? Oğlum ejderha nasıl öyle bir şey yaptı bana? Aha, geri kalan yukarıda kalmış. Okey. Abi çok saçma değil mi ama? Az önce eşyalar düştü. Envanter koruma açık olmasına rağmen çok saçma. İşte bu. İşte bu. Ejderhayı kestim. İşte bu be. Ejderhayı kestim. Kaç level verecek? altmış sekiz level. O yumurta önemli abi. Ben o yumurtaya el koyuyorum. Bu yumurta benim. O kadar uğraştım ben, ben burası için. Enst'ten elitramızı alacağız. Sonra arkadaşlarıma da elitra bulacağım. Yani grup oldum, arkadaşlarıma da elitra bulacağım. Uzak kaçış. Direkt dibimde. Direkt dibimde End City var. Abi benim yukarı çıkmam lazım. Bir dakika, o elitrayı almam lazım. Elitrayı alırsam var ya, muazzam bir şey olur. Gemi nerede? Gemi nerede? Tar! Çok heyecan yaptım, bir dakika. Çok heyecan yaptım. Dur. Dur. Aha, gemi orada. Gemi orada. Daha da yukarı çıkmam. Katları boş ver abi. Önce elitramızı alalım. Amacımıza ulaşalım. Bir dakika. <laughs> Abi ben heyecandan öldüreceğim kendimi şimdi, bir dakika. Daha da mı yukarı çıkmam lazım? Evet, daha da yukarı çıkmam lazım. Hayır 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 hayır. Gidişime engel bu benim. Koş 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 koş. Elitra elitra elitra. Bırak lan beni. Ve Elitra. Arkadaş beklemedi büyük ihtimal. Normalde onların elitra aldığımın haberi yok. <laughs> Ya gerçi ben boş boşuna gitmiş olabilir miyim ben de ya? Bu arada şunları iade edeceğim. Onlara ihtiyacım kalmadı. Ya yeter ya, ben buraya bırakıyorum. Elitramı alıyorum. Fişeklerimi alıyorum. Kalkanımı çıkartıyorum. Hadi şimdi nereden geldik biz? Şuradan geldik. O zaman böyle gidelim. Aha. Bir tane daha elitra. İşte bu.
Şu anda bana tüy düşüşü daha lazım. Oğlum ben bütün envanteri dizdim ki buradan. Arkadaşlar fişeğim bitince burada arama işini bırakacağım. Çünkü, e, bugün günlerden cuma. Cuma'ya gideceğim. Karnım aç. E, yemek yemem lazım. Aha. Derken. Derken son fişekle uçuyor muyuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası geldiğim yer değildir umarım. Vallahi değilmiş. Aha, üçüncüyü de bulduk. Okey. Amacım üç tane bulmak zaten buldum. İyi. Abi ben kaskımı da buldum. Hadi görüşürüz. <laughs> Kask da buldum. <laughs> Yumurta da bende. Her şey bende. Kanka her şeyi buldum. Göğüslük de şalkının içinde var. <laughs> Hallettik yani. Yani ben evet. Videodan çıkışı burada yapayım arkadaşlar. Çünkü, e, benim şalkır falan toplamam gerekecek gene. Abi, ya, olmuyor böyle ya. Aşağı at beni, aşağı at beni, aşağı at beni. Tükür beni aşağı. Puh yap bana. Seni öldürmem lazım. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da videoyu beğenseniz aşağıdan video like atabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de aşağıdan video like atabilirsiniz. Uzun zaman sonra böyle bir video yapmak istedim. Ve bir tane elitra bulmakla kalmayıp iki tane daha buldum. Totalde üç tane elitra buldum. Üstüne elmas setimi de dizdim. <laughs> Bayağı güzel bir videoydu. Evet. Yoksa sıradaki video ent yeşillendirmesi mi? <laughs> Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.